Merhaba, Tınaztepe Üniversitesi öğrencileri olarak Yapay Zeka ve Tıpta Güncel Teknolojiler Seçmeli Dersi için hazırlamış olduğumuz ödevi aşamalarıyla anlattığımız videoya hoş geldiniz. Size şimdi proje planı hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Bu projenin aşamaları şu şekilde. 1. Kaggle açık veri tabanında örnek bir veri kümesi seçilmesi. 2. Google Cloud ML servisleri kullanarak yapay zeka modelinin eğitilmesi. 3. Eğitilen modelin Google Cloud üzerinde dağıtılması ve model eğitiminde kullanılmayan yeni veriler ile modelin kullanılması. Bu aşamalar sonucu yapay zeka modelimizi eğiterek verilen verilerle doğru tahmin yapmasını amaçlıyoruz.
İlk aşamamız olan Kaggle açık veri tabanından örnek bir veri kümesi seçilmesi kısmında kanser konulu sembolik bir veri tabanını seçtik. Çağımızın hastalığı olan kanserin gün geçtikçe daha fazla insanın hayatını etkileyerek yüzlerce insanın ölümüne sebep olması bizim bu veri tabanını seçmemizde en önemli etken oldu. Seçtiğimiz 58 kilobaytlık veri kümemizde 25 sütun bulunmaktadır. Bunlar yaş, hava kirliliği, alkol kullanımı, dengeli beslenme, göğüs ağrısı, kronik akciğer hastalığı, çivili parmak tırnakları, kan öksürüğü, kuru öksürük, toz alerjisi, yorgunluk, devamlı soğuk, cinsiyet, genetik risk, obezite, mesleki tehlikeler, pasif içicilik, sigara içmek, nefes darlığı, hırıltı, horlama, kilo kaybı, hasta kimliği, seviye ve yutma zorluğudur. Bu kriterlerin düzeyleri sayılarla ifade edilmiştir. Her satırın bir kişiyi temsil ettiği veri kümemiz 1000 satırdan oluşmaktadır. Yani 1000 hasta üzerinde yapılan gözlemlerin verileri kullanılmıştır.
Projemizin ikinci bölümünde ise tablo verileri için Google Cloud Auto ML Tables servislerini kullanarak yapay zeka modelimizin eğitilmesini hedefledik.
Bunun için önce cloud.google.com adresinden 90 günlük ücretsiz bir cloud hesabı açtık. Konsola girdikten sonra yapay zeka kısmındaki tabloları seçtik. Daha sonra Kaggle'dan bilgisayarımıza indirdiğimiz veri kümemizi yapay zeka modeline dönüştürmek için gerekli aşamaları gerçekleştirdik. İlk olarak bilgisayarımızdaki verileri import kısmında etiketleyerek Google Cloud'a aktardık. Aktardığımız verilerin bir süre sonra yüklenmesi sonucu train aşamasına geçtik. Bu aşamada ağırlık sütununu boş bırakarak her verinin eşit ağırlıkla dahil edilmesini sağladık. Yapay zeka modelimizin otomatik olarak eğitilmesi için hedef sütunumuzu seçtik ve eğitim bütçemizi belirleyerek modelimizi eğittik.
Son olarak eğitilen modelin Google Cloud üzerinde dağıtılması ve model eğitiminde kullanılmayan yeni veriler ile modelin kullanılabilir hale gelmesini sağladık. Eğitilme sonucu modelimizin evaluate aşamasında başarılı bir öğrenme yapmış olduğunu gözlemledik. Ardından son adımımız olan online tahminde modelimizin hiç görmediği verileri girip model dağıtımını gerçekleştirdik. Geleceğin sağlıkçıları olarak Test and Use aşamasından geçen modelimizin tahmin sonucuna bakarak tahmininin doğruluğunu değerlendirdik ve online tahminimiz başarıyla sonuçlandı. Videomuz burada sonlandı. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Üniversitemiz ve hocalarımıza katkı ve destekleri için teşekkür ederiz.